Merhaba gençler, kendini genç hisseden değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir sunumla karşınızdayım. Bugün ben sizlere Cenab-ı Hak Celle Celal'in varlık ve birliğine dair on iki delilden ikinci delili vereceğim. Şöyle ki, gel bütün bu ovaları, bu meydanları ve bu menzilleri, bekleme ve dinlenme yerlerini süslendiren şeyler üzerine dikkat et. Bak, dikkat et. Her birisinde o gizli zattan haber veren işler var. O gaybi gizli zattan haber veren işler var. Adeta her biri birer turra, birer sikke olarak o gaybi zattan haber veriyorlar. O gaybi zatı gösteriyorlar. Turra padişahın mührü veya bir imzası. Padişahı gösteriyor. Nasıl ki padişahı gösteriyor. Sikkeler ise üzerindeki amblemler ve işaretler madeni değerlerine göre o ülkenin gücünü gösteriyor. Evet, demek ki adeta birer turra, birer sikke gibi o gaybi zattan haber veriyorlar. İşte gözümüzün önünde bak. üç grama kadar ağırlığında bir pamuktan ne yapıyor? Burada tohumlara işarettir. Örneğin mesela zerre kadar küçüklüğünde bir afyon büzürü, bir afyon tohumu. Evet, üç gram ağırlığında bir zerdali nüvatı. Evet, kayısının bir çeşidi olan bir zerdali çekirdeği ve bir kavun çekirdeği ve çuhadan daha güzel dokunmuş yapraklar ve patiskalardan daha güzel renklerde beyaz ve sarı çiçekler, şekerlemelerden daha tatlı ve köfteler ve konserve kutularından daha hoş, daha güzel, daha nezih meyveleri hazine-i rahmetten gönderiyor, bize takdim ediliyorlar. İşte gözün önünde bak, üç gram kadar bir pamuktan ne yapılıyor? Kaç top çuha ve patiska ve çiçekli kumaş çıktı. Ve bunların yağından ve bunların yağından ne kadar şekerlemeler, Ve yuvarlak tatlı leziz köfteler yapılmakta. Bizim gibi binler insan giyse ve yese kafi gelir. İşte bak, bu demiri, toprağı, suyu, kömürü, bakırı, gümüşü, altını gaybi avucuna aldı. Gizli o olan o el, elin gaybı eline aldı, bir et parçası yaptı. Burada kimyadan öğrendiğimiz madenlerin o unsurlarından cismi hayvani, hayvanın vücudunu inşa etmeye, halk etmeye işarettir. Ayrıca meniden, nutfe suyundan hayatı icat etmeye işarettir. Bak gör. İşte ey akılsız adam! Bu işler, bu işleri yapan öyle bir zata mahsustur ki, bu işleri yapan öyle bir zata mahsustur ki, bütün memleket, bütün memleket ve bütün eczasıyla beraber, bütün unsurlarıyla, madenleriyle, her şeyleriyle beraber onun mucize-i kuvveti altında duruyor ve her arzusuna ram oluyor. Bütün her şeyine boyun eğiyor ve emir ber nefer hükmünde biz her verdiğin emre amadeyiz diyorlar. Evet. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.